Evet, merhaba. Şimdi çok enteresan insanlar var. Adamın biri plajda bir video çekmiş. Belli ki o anda plajda haşamayla denize giren kadınlara gıcık olmuş. Ya da daha doğrusu işin haşamasına değil yani herhalde kapalı kadınlara mı gıcık bilmiyorum. İşte çektiği videoda <laughs> diyor ki ya diyor işte diyor insan denize niye girer? Islanmak için girer. Hiç ıslanmayacağın bir şeyle niye denize girersin? Yağmurlukla niye denize girersin diyor. Ondan sonra işte efendim ayete hadise bağlamaya falan kalkıyor. Neyse ben bunu Instagram hesabımda bir ufak video ile yorumladım. <laughs> Fakat ya abi madem laf sokacaksın bari biraz bilgi sahibi ol. Bir kere haşemayla denize giren kadınlar da ıslanıyorlar. <laughs> Bu ne zannediyormuş biliyor musun? Haşamaya girdiğin zaman hiç ıslanmıyorsun. Haşama seni günahtan mı koruyor diyor. Artık o insanların inancına bağlı bir şey ama Allah bu fikirdeki insanlardan bizi korusun. Madem o videoyu orada çekeceksin ama hitap ettiği kesim de onun gibi cahil mi bilmiyorum. Ve haşamayla denize giren kadınların da ıslandığını düşünün. Yani o zaman dalgıçlar da denize girmesin mi? Asıl hiç ıslanmayan dalgıçlar biliyorsunuz. Yani bütün vücuduna yapışıyor. Hemen hemen hiç ıslanmıyor. O zaman dalgıçlar da girmeyin. Sevgili dalgıçlar siz sakın denize girmeyin. Olmaz, ıslanmıyorsunuz çünkü. <laughs> Oysa ki dalmak bir zevktir. Değil mi? Dalmak bir zevktir. Tabii ıslanmak güzel bir şey, biz de giriyoruz suya. Vallahi su çok iyi geliyor ama işin garibi yani sen gıcık olduğun bir şeye laf çakmaya çalışırken hepten böyle çuvallıyorsun. Bu tipler çok enteresan. Bu arada ben haşama ile alakalı daha önce görüşlerimi belirttim. Ben mesela haşama ile denize giren kadınların kadın erkek karışık yani bikini ve normal mayoyla denize giren başka erkeklerin arasında da haşama ile denize girmelerini doğru bulmuyorum. O ayrı bir konu. Ama bizim sitede mesela bikiniyle hatta çok hani tanga derecesinde bikiniyle giren kadınların yanına kadın geliyor kocasıyla, yanında haşama, onlarla hep birlikte havuza giriyor. Ben bir kere kıskanç kadınım, <laughs> asla müsaade etmem. Ama şimdi haşama ile denize girmek isteyen insanlara da böyle yakıştırmalar yapılması gerçekten bir insanlık ayıbı. Ayete hadise bağlamaya çalışmış. Madem öyle sen insan haklarına, insanların dilediği gibi yaşamalarına değil mi? Böyle saygı duyacaksın. Yani kalkmış oradan yok niye yağmurlukla denize girerler? Madem ıslanmayacaksın niye? İnsanlar sırf ıslanmak için mi denize giriyor? Yüzme bilmeyenler de suya giriyor. Niye? Tamam onlar da ıslanıyor, serinliyor. O zaman yüzme bilmeyenler de denize girmesin.
Gibi. Sen şimdi birçok konudan bunu alırsın, oraya buraya bağlarsın ama tabii buradaki zihniyet ne biliyor musun? Kapalı, tesettürlü insanların hayatlarına duyulmayan saygı ve onlara <laughs> duyulan gıcıklık. Ve bu gıcıklığı her bulduğu ortamda bir şeyi söyleyip ifade etme arzusu ve isteği. O arkadaş kim bilmiyorum ama biri aydınlatsın kendisini. <laughs> Bence birine takacaksa dalgıçlara taksın bak. Çünkü dalgıçlar hiç ıslanmıyorlar. Onlar acayip böyle. Benim arkadaşım var, hatta dalgıçlık okulu var. Acayip vücuda bir yapışıyor. Hiçbir yerine su falan girmiyor yüzün hariç. O zaman dalgıçları denize girmekten men etmemiz lazım. Bir de ben şuna şeyim, yani haşemalı kadınları orada görmekten niye rahatsızlar? Yani mesela çok aşırı tanga tarzı giyinen kadınları görmekten rahatsız değiller. Niye? Değiller tabii. Erkekler böyle kadınlar rahatsız değiller. Ama erkek mesela silip mayolu erkeklerden herkes rahatsız. Bu giyilir mi falan deniyor. Kadın açtıkça acayip hoşlarına gidiyor. Özgürlük adı altında. Çünkü niye kadın? Dürüst olalım. Estetik yaratmış Allah. Ve <laughs> kadınınki rahatsız etmiyor, erkeğinki rahatsız ediyor. Oysa ikisi de aynı olması lazım. Yani arkadaş orada video çekecek, güya duyar kasacak kendi işte zihniyetinde olan insanlara kalkıyor haşamalı kadınlara laf çakmaya, laf sokmaya çalışıyor da o laflar dönüp dolaşıp kendisine çakmış durumda. Yani düşünsene cahilliği ya. Haşemalı kadınların <laughs> ıslanmadığını zannediyor. Suya girince hiç su olur mu? Ayaklarının altından her yerine su giriyor. Benim annem de var. Benim annem tabii denize girmiyor da havuz var. Mesela oraya girerken de kadın giyiyor. Yani 40 yılda bir giriyor ama haşemanın ne olduğunu biliyorum yani. Haşema giyen kişi arkadaş ıslanıyor. Eğer kafasını suya sokmazsa saçları ıslanmıyor. Ama o haşemadan dolayı değil. Kafasını suya <laughs> sokmadığı için. O kumaşın da böyle tamamen su geçirmez de bir özelliği yok. O kumaşlar çok farklı. Ha, öyle özel üretim bir şey varsa onu bilmiyorum ama yok. Alınamaz çünkü o tip şeylerin maliyeti de çok pahalı ama genel olarak onun da bulunduğu yerde gördüğüm kadarıyla haşemayla denize girenler standart firmalarda satılan haşemalar ve onlarla denize ve suya, hangi suya, havuza da girdiğiniz anda işte yakasından, paçalarından, kollarından, her tarafından şey giriyor. <clears throat> Su giriyor. Ha, o kumaşın özelliği işte bu kumaş gibi lak diye üstüne yapışmıyor.
Yani çıkarken öyle bir özelliği var. Daha rahat şöyle bir sirkelendiğiniz zaman hemen hemen eski haline alıyor. Buradan da arkadaşa bilgi verelim. Kimse bir konuya yorum yapmadan önce biraz bilgi sahibi olun. Anladın mı? Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olursanız böyle cahilliğinizi de birileri gelip yüzünüze vurur. Haşamalı kadınlara laf çakacaksanız ben söyleyeyim mesela, ben çakıyorum. Ben olsam <laughs> senin yerinde tasvip etmiyorum da. Ya kardeşim haşamalısınız madem bu kadar dikkat ediyorsunuz, bu kadar yani işte bikinili mayolu erkeğin kadının olduğu yerde niye giriyorsunuz? Şimdi İslam'a göre o da haram ya. O ortamda bulunmamak lazım. Oradan denize girmemek lazım mesela. Buradan çak. Bak ben sana akıl vereyim. Ben çakıyorum şimdi. Bak savunan bir insan olarak bunu da çakıyorum. Mesela bizim sitedeki hanımlara da hayret ediyorum ben. Dedim ya her şeyden önce ben kıskanırım. Kocam diz altına kadar da olsa şortunda üstü açık. Ben haşemayla her taraf bikinili mayolu kadın. Kocana güvenmiyorsun meselesi değil bu. Göz meselesi. Bakar, biz kadınken bakıyoruz. Ben bu konuda kıskancım mesela. Hiç girmem. Ama bizim sitede de bakıyorum kadınlar giriyorlar. Bir kere o ortam haram. Al bak söyleyeyim ben size, çakacaksanız buradan çakın. <laughs> Doğru yerden çakın. Mesela o ama o şey getirmezdi. Ses getirmezdi kendince. Ya işte ben size bir şey söyleyeyim mi? Asıl konu insanların birbirlerine saygı duymaları. İnançlara saygı duymaları. Ama bir toplumsal çürüme, bir toplumsal yozlaşma. Şimdi yani kapalısı açığı gerçekten böyle bir şuursuzluk içinde yoluna devam ediyor. Ondan sonra işte bazı zihniyetler var, iyileşmez. Bunlar takılı. Yani bu kadın mesela haşemalı kadın gidip sakin bir yerde de gitse bu kıyafet sana ne lan? Denize hangi kıyafetle gireceğim ben? Sana ne? Sana ne oluyor lan? Sen kimsin? Ben istediğim kıyafetle girerim. Benim başım açık. Ben de girmiyorum bikiniyle mayoyla denize. Özel alanımızda dize kadar erkek şortu ve üstümde ben güneş alerjim vardı. Ben de girmiyorum. Ne oluyor? Bunun baş açıklık, kapalılıkla aynı bu CHP belediyeleri kadınlar plajlarını kapattı ya. Ya benim bunun kapalılıkla, dindarlıkla alakası yok. Kadının kendini nerede rahat hissettiğiyle alakalı bir şey. Ben kendimi rahat hissetmiyorum. Ve ben kadınlar plajı benim gibi bir insanlar için çok cazip. Veya mesela ben baş açık olup, benim var Hanife diye bir arkadaşım var, baş açık haşamayla denize girer. Hem de Bodrum'un en lüks sitesinde yazlığı var, evinin önünde havuzu var. Ancak kendi havuzuna girerken etrafı kapalı, mayosunla giriyor.
Ama evde çalışanın eşine de diyor ki erkekler çıkmasın dışarı diyor. Bu bir tercih. Başının kapalısıyla alakası değil. Kadının kendi vücudunu siz istediği kadar vücudunu açan kadınlara bir şey demiyorsunuz. Ama gerek denizde gerek sokakta kendine göre ölçü belirleyen kadınlara tahammülünüz yok. Asıl sorun burada. Haşemayı sırf başörtülüler giymiyor, kullanmıyor. Baş açık bir sürü kadın da kullanıyor. Yani bunu da bilin artık. Ya nasıl cahiller, nasıl yobazlar anlayın. Nasıl cahil ve yobazlar buradan anlayabilirsiniz değerli dostlar. Evet, <laughs> neyse dedim ya, adam bir şey yapmaya çalıştı ama bence eline yüzüne bulaştırdı. Net bilgi yayabilirsiniz. Haşema ile denize giren kadınlar da suyun nimetlerinden faydalanıyor ve ıslanıyorlar. Artı haşemayı sadece başı kapalı tesettürlü kadınlar değil, başı açık olup kendine göre nasıl rahat istediği o tip kadınlar da giyebiliyorlar. <clears throat> Ama dedim ya, o sizi günahtan mı koruyor? Onu Allah bilir ama Allah sizin gibi zihniyetlerden bizi korusun. Çünkü hastalıklı düşünceler bunlar. Vallahi bak, hastalıklı düşünceler, sağlıklı düşünceler değil. Başkalarının yaşam alanına, başkalarının tasarrufuna, başkalarının yaşam hakkına, yaşamı içinde kendi tercihlerini kullanma hakkına böyle yorum yapmak çok büyük bir cahillik ve yobazlık. Siz önce bunu bir tedavi edin. Kendi hastalıklı zihniyetinizi tedavi edin. Ondan sonra çıkıp gidip millete laf söyleyin. Dedim ya, <laughs> abi yanlış yerden çakmışsın. Ben videonun içinde açıkladım sana, doğru yerden çakacaktın. Ama işte onun için de bilgi sahibi olmak lazım. Doğru fikir üretmek lazım. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olursan böyle olur.